Namaz kıldığım halde neden işlerim rast gitmiyor veya namaza nasıl ilgi duyabilirim gibi sorular birçoğumuzun zihnini meşgul ediyor. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki namaz kılmak hayatımızdaki tüm sıkıntıları çözecek sihirli bir değnek değildir. Eğer öyle olsaydı Allah'a bizden çok daha yakın olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir sıkıntı yaşamazdı. Oysa o birçok zorluklarla karşılaşmış ama her seferinde sabır ve namaz ile Allah'a sığınmıştır. O halde namaz kılmak bu dünyadaki tüm sıkıntılardan kurtulmak anlamına gelmez. Ancak namaz Allah'a yakınlaşmanın ve onun rızasını kazanmanın çok önemli bir yoludur. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların her zaman kazanacağına, dünyanın en güzel nimetlerinin onlara verileceğine dair bir ayet bulmamız mümkün değildir. Aksine dünya hayatının geçici olduğuna dair pek çok ayet bulmamız mümkündür. Şuna dikkat etmeliyiz ki Yüce Allah mutluluk, saadet kelimesini sadece bir defa kullanmış. Mutlu olanlara gelince onlar cennettedirler diyerek mutluluğu, saadeti dünyada aramamızın yersiz olduğunu belirtmiştir. Namaz, sıkıntılarımız göğsümüzü daralttığı vakit gidecek bir kapımızın olduğunu hatırlatır. Namaza ilgi duymayı beklemeyin. Önemli olan namazı neden kıldığınızı anlamanızdır. Her namazı huşu içinde kılacaksınız diye bir şey yok. Fakat hiçbir namazı kaçırmamamız gerekiyor. Her kaçırdığımız namazda bir adım geri gideceğimizi bilmeliyiz. Yani namazlarınızı zevk almasanız dahi asla hiç kaçırmayın. Mesela yemek yemeye ilgi duymak zorunda değiliz. Ama vücudumuzun sağlığı için yemek yememiz gerekir. Tıpkı yemek gibi namaz da ruhumuzun ve imanımızın gıdasıdır. Bazı şeyler hayatımızın gerekli bir parçasıdır. Kendimizi korumak için besleniriz, temiz ve sağlıklı kalmaya çalışırız. Namaz da aynı şekilde kendimizi şeytandan ve kötü işlerden korumak için yaptığımız bir ibadettir. İlgi duymayı beklemek yerine namazı doğru bir sebeple kılmaya başlarsanız Yüce Allah size ona ilgi duymanın yollarını gösterecektir. Yani namaz sorunlarımız çözülsün diye değil, Allah'ın huzurunda durmak ve Allah'a yakınlaşmak için hayatımızın bir parçası olması gerekiyor. Her şey çok kötü gittiğinde dahi, çok sıkıntılı olduğunuzda dahi unutmayın, gidecek bir kapınız var. Bu kapının anahtarı namazdır. Esselamu Aleyküm.